Daha bir tanesi. Gördün mü ha?
Görmem mi gördü?
Ha.
Şimdi ikiliyi göster İlhan abi.
Ha ikili de daha. İkili de diye karşıda.
Belli iki çıkmayacak.
Ya bilemezsin onu.
İki çık.
Bazı cevizi
Böyle sivrimsi değil, yuvarlak gibi. Şeyinden belli. Ama ya olsun ya. Adam aşlarsın değil mi?
şuradan ağaçlar geçsin.
İlhan abi, babam diyor ki aha bu yola da diyor beton atalım.
Efendim.
Ben diyorum atmayalım.
Atsan da atmasan da ne olacak?
Burayı yolu yaparlarken zaten aşağı rica etsek, söylesek.
O adam o.
Yani
Boşuna para masraf etmez.
Neyi Harun anlamadım.
yolu diyorum yolu.
He.
Yolu diyorum burayı hiç yapmayalım.
Ya Harun ben tahmin etmiyorum ki biz buraya beton atacağız.
Beton.
Bir de o tellerden şey yatıracağız iki tane tel. Ya %100 buraya bize yardımcı olmak. Bu parti pislik.